Hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler. Bir Dünya Sesinizi Duysun programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Efendim bugün Ötügen tesislerindeyiz ve Bahçe Düğün Salonu'nda bugün mükemmel bir düğün olacak ve o düğünü size görüntüleyeceğiz ve bütün misafirlere küçük küçük söyleşilerimiz olacak. Ama dilerseniz gelin bu olayın kahramanları olan gelinle damatı yakından tanıyalım. Merhaba efendim.
Merhaba efendim, Ümit ben.
Ümit, kısaca tanıyabilir miyiz? Ne işle meşgulüz?
Ümit Gürel, inşaat işiyle meşgulüm.
Ne güzel. Şu anda günümüzde kentsel dönüşüm olduğu için inşaatçılar süper.
Evet, kentsel dönüşüm olduğu için. Evet, süper. Evet, süper efendim.
Evet. Peki bugün için nasıl hazırlıklar yaptınız?
Bugün için işte sabahtan beri koşturmaca, kuafördü, alışverişti, fotoğraftı, bilmem neydi. Öyle şu an evet, bayağı bir stresteyiz.
Koşup durdunuz yani, değil mi?
Evet, evet.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Sena Tetik. Yeni taze mezunum. <laughs>
<laughs> Evet. Nereden mezun?
Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden mezunum.
Ne kadar güzel.
İşletme mezunuyum.
Ben şimdi belki özel bir soru olacak ama ilk defa ne zaman nerede tanıştınız?
İlk defa 31 Ağustos 2015'te Reyhan Pastanesi'nde tanıştık. <laughs>
Bugün de 31 Ağustos 2016 düğün tarihimiz.
Nasıl oldu? Evet.
Tam tanışma dönemimizde evlenmiş bulunmaktayız.
Bir yıl.
Oo, mükemmel bir şey bu ya.
Evet, evet.
Özellikle ayarladınız tabii bunu, değil mi?
Evet, özellikle ayarladık bugün. Evet.
Peki şu anda gerçekten düğün masrafları oldukça fazla.
Evet, çok fazla.
Herhangi bir zorlamalarda karşılaştınız mı?
Evet, çok karşılaştık. Allah evlenen çiftlere yardımcı olsun. Ne diyelim artık.
Yardımcı olsun, değil mi?
Evet.
Kolay değil, değil mi şu anda günümüzde evlenmek?
Kolay değil. Kolay değil efendim. Evet.
Peki buradan şu anda annen, baban, bütün arkadaşların, kardeşlerin, eş, dost, akraba izliyor.
Evet. Evet.
Onlara buradan ne mesaj vermek istersin?
Evlenen çiftleri yalnız bırakın. Anneler babalar lütfen karışmayınız. Kendi hallerine ne varsa görsünler. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Evet, genellikle
Teyzesiydi, ablasıydı, nenesiydi. Hiçbirini istemiyoruz yani. <laughs>
evet bak gerçekten anne, baba, kayınvalide, kayınpeder çiftleri evlendirmek için elinden geldiği kadar uğraş veriyorlar ama nedense benim duyumlarım inşallah yanlıştır.
Evet.
Eğer gelin kayınvalideyle anlaşmazsa, damat kayınvalideyle anlaşmazsa bu sefer de ayırmak için uğraşıyorlar. Neden? Lütfen bunları bir inceleyin. Evet, sizin söyleyecekleriniz?
Söyleyeceklerim, aslında söyleyeceklerimi söyledi. Pek bir söyleyeceğim bir şey yok ama aileler evet işin içine girmediği sürece her şey daha güzel oluyor.
Evet, çok güzel gidiyor.
Evet.
Ama yardımlarını istediğimiz zaman da her zaman arkamızda dursunlar. Bizi asla yalnız bırakmasınlar. Kendilerini sevdirsinler ve saydırsınlar. Başka hiçbir şey istemeyiz.
Evet, şu anda bekarken mesela birlikte olduğun arkadaşlarım var. Bayan arkadaşlar. Onlar şu anda evlenmeni mesela istemiyorlardır. Kaybediyoruz gibisine. <laughs> Onlara buradan ne mesaj iletebilirsin?
Ümit'i tanıdığım için çok mutluyum. Çok şanslıyım. O yüzden eğer böyle birini buldukları zaman <laughs> hayatta hayır demesinler. <laughs>
Evet bak, gelin hanımın bu sözlerini lütfen dikkate alın. Gerçekten öyle.
Kendinize gerçekten ömür boyu sevecek birini bulduğunuz anda kesinlikle ondan vazgeçmeyin, değil mi efendim?
Evet. Çünkü eğer ki kaderlerinden vazgeçerlerse bir daha bulamayabilirler. O yüzden eğer bir kere kader yüzlerine gülüyorsa ona şans versinler.
Evet. Şu anda dışarıda bütün kalabalık sizi bekliyor.
Evet.
Coşkulu bir eğlence bekliyorum sizden.
Evet. Tabii ki de.
Ve evet, dünya sesinizi duysun. Devam ediyor ama bizden ayrılmıyorsunuz. Biz biraz sonra röportajlara gideceğiz.
Evet.
Dilerim orada fırsat bulursak size tekrar mikrofonu uzatacağım.
Tabii ki de.
O ortamın atmosferini soracağım.
Evet.
Zorluklarını soracağım. O terlerini çekeceğim senin.
<laughs>
Yani.
Terleyeceksin şimdi orada. Çok terleyeceksin ha.
Evet. <laughs>
Sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah sizi ömür boyu bir yastıkta kocasın ve mutlu etsin.
Amin.
Biz birbirimizi çok seviyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Lütfen anneler babalar dediğim gibi işe karışmayın.
<laughs> Evet.
Gençleri kendi haline bırakın. <laughs>
Evet. Kimse bu çiftlere karışmasın.
Evet, evet.
<laughs> Kimse.
Biz bize evet çok memnunuz. <laughs>